Bir sevdadır öğretmen olmak. Hani yemeden içmeden, hani sevdiğine pervane olan, yani gözü başka bir şey görmeyen bir sevda. Bir kara sevda desek daha doğru olur. Hiç düşündünüz mü neyin sevdasıdır bu? Neyle açıklanabilir almadan vermek, verdikçe çoğalmak, çoğaldıkça yaşamı kucaklamak? Bir damla suya hasret bir çöl susuzu gibi bekleyen, aydınlığa susamış annelerini bekleyen kuş yavruları gibi. Ağzınıza akan binlerce, on binlerce çocuğa beyninizi, bedeninizi açmak neyin karşılığıdır? Mustafa Kemal'in Kocatepe'den bakışıdır öğretmen olmak. Dalga dalga sürüklemektir. Samsun'dan karanlığın üstüne doğmaktır öğretmen olmak. Önüne katıp cehaleti Ege'de sulara gömmektir. Berrak bir Türkçedir öğretmen olmak. Diline, kültürüne sarılmaktır. Ay yıldız olup göklerde dalgalanmaktır öğretmen olmak. Sözün özü bir sevdadır öğretmen olmak. Yüreklerde vatan vatan atmak, damarlarda da bayrak bayrak dolaşmaktır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.